Merhabalar gönül dostlarım, yayınıma, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Günaydın, gününüz aydın olsun, güzel bir sabahtan sevgiler, selamlar olsun. Nasılsınız? Umarım sağlıklı, huzurlu, mutlusunuzdur. Güne özel, sabaha güzel bir yorum olsun diyorum ve niyetinizi niyetim, dileğinizi dileğim kabul ediyorum. Can dostlarım, biliyorsunuz bu bakımlar ücretsiz genel bakımlardır. Sizler de alma verme dengesini korumak adına uyumlanmanız için beğen, yorum yap, paylaş butonunu tıklamanız gerekmektedir. Alma verme dengesini koruyan kanalıma, bana gereken ilgiyi, saygıyı gösteren, sevgiyi gösteren gönül dostlarıma kucak dolusu sevgiler, selamlar olsun. Şimdi günün ilk yorumu kahve yorumu olsun diyorum ve niyetinizi niyetim biliyorum. Haydi bakalım, sizler için harf seçmek istiyorum. Can dostlarım, yeni katılan, yeni gelen arkadaşlarım var ve e, bunların harf seçmenin ne olduğu yorumlarda çok fazla soruluyor. Öncelikle şöyle anlatayım. Niyet ettiğin kişi kimse, benim seçtiğim harflerde, isimde, soy isminde varsa kaç harfle uyumlandığını yorumlara yazmalısın. Senin isim, soy isminde kaç harf varsa onu da sabitleyebilirsin. Aynı şekilde sevdiğin kişi için de harf arayabilirsin. Örneğin oğlun için, kızın için niyetlenmişsindir ama sevdiğin kişi de vardır. Hepinizin isminde, soy isminde niyet ettiğin, aldım kabul ettiğin dediğin tüm kişilerin içinde bu harfler olabilir. İlk harfim Edirne'nin E'si. İkinci harfim I, I, J harfi. Yozgat'ın Y'si. Adana'nın A'sı. U ya da Ü harfi. Manisa'nın M'si. <clears throat> Rize'nin R'si. <clears throat> Bursa'nın B'si ve son harfimi sizler için seçiyorum. Son harfim de Niğde'nin N'si. Can dostlarım, bunlar birer genel bakımdır. Bireysel danışmanlık değildir. Ben bireysel danışmanlık vermekteyim. sıfır beş yüz otuz sekiz üç yüz on iki on sekiz yetmiş yedi bu numaradan bizlere ulaşabilir. Özel danışmanlıklar, özel bakımlar hakkında detaylı bilgi alabilirsiniz. Güzel bir gün olsun.
Bakalım benim enerjim kimlerle günü özel tutacak. Haydi bakalım. Senin de niyetlerini, dileklerini, pozitif enerjilerini bekliyorum can dostum. Öncelikle hayatında bir boşluk var. Yanında olması gereken bir kişi. Bir kişi şu an yok. Ama karışık giden bir şeyler var. Belki farkındasın, belki farkında değilsin ama karışık giden, sonlanan, bitmeye doğru hızla ilerleyen bazı şeyler var. Belki farkındasın, belki farkında değilsin can dostum. Ümitle bekliyorsun ama bir şeyler sonlanıyor, bilgin olsun. Sonlanmasını, bitmesini istemediğin şeyler varsa artık hareket etmeli, karar vermelisin. Yani yeni bir başlangıç, yeni bir sevgi, yeni bir yuva, var olan yuvayı kurtarmak diyorsan geç kalmamalısın. Zaten zamanı da gelmiş. Bunun için önemli bir karar gerekiyor. Bunun için önemli bir karar anı yaklaşıyor. Artık kararını vermelisin ve seçmelisin. Oturup beklemek değil, atağa kalkmalısın can dostum. İki tane yolum var. İki tane seçeneğim var. Bu iki kişi de olabilir. İki iş de olabilir. İki seçenek de olabilir ama iki tane. Senin için önemli. Kafanı kurcalayan meseleler netleşecek. Öncelikle gözün aydın diyeyim. Yeter ki doğru yolu seç. Yeter ki doğru kararı ver. Senin için önemli olacak. Bu karar anı pek çok şeyi netleştirecek, gözün aydın. İkili ilişkilerde, kalple ilgili, sevgiyle ilgili konularda karmaşa görüyorum. İç içe geçmiş kalpler. Böyle bir çalkantı, zor bir dönemden geçiyorsunuz ama geçici. Bu dönem geçecek, hiç merak etme. Dediğim gibi ama bu konuda bir şeyler yapmanın zamanı gelmiş, geçiyor.
En yakın zamanda, özellikle sekizli tarihlerde, sekiz tarihe kadar daha net kararlar vermelisin. Bir şeyleri başlatmalısın. Dikkat et can dostum. Sonra geç kalmanın bedelini ağır ödersin. Anahtar çıkmış, bu bir ev anahtarı ama bir ev değişikliği, ev satın alma da olabilir. Ev anahtarı çıkınca yeni bir başlangıç anlamına da gelmektedir. Ya yeni bir başlangıç, ya yeni bir ev alma, yeni bir sayfa açma diyebiliriz biz buna. Yeni bir sayfa için yeni bir kapı, yeni bir kapın aralanacak. Dikkat et, dikkat et, kaçırma. Önemli gelişmeler var. Her şey yoluna girecek, dikkat et. Ve kararlı olduğunda bu sefer olacak, bu sefer başaracaksın can dostum. Bir şeyler e, rayına oturmamış, düzene oturmamış diyebilirim. Yarım kalan bir şeyler var. Eksik kalan bir şeyler var. Karışıklık da ondan geliyor zaten. Ama bir dönüm noktası var. Yani bir kırılma noktası var. İşte o kırılma noktasında o sıkıntılardan kurtulup tam tersine daha dengeli, daha güzel bir döneme geçiş yapacaksın. Güçlüsün, cesursun. Hiç mi hiç korkma. Sen ne kadar kendinden emin olursan o kadar kolay atlatacaksın. Bir dönemi kapatıp yeni bir sayfa açacaksın. Hadi bakalım, şimdiden senin için hayırlısı olsun diyelim. Fincanının dip kısmında bir kör nokta var. Bu da senin hayatındaki karışıklığı anlatıyor. Senin hayatındaki belirsizliği anlatıyor. Hani göremediğin, fark edemediğin bir şeyler var. Ama dediğim gibi yeni bir sayfa açman, yeni bir başlangıç yapman bu güzelliği de beraber getirecek. Sen sabit kalırsan, düşüncelerini, duygularını değiştirmez, hareket etmezsen hiçbir şey yapamazsın.
Enerjini yükseltip değiştirebilecek şeyleri değiştirmelisin. İkili tarihler veriyor. İçinde iki geçen tüm rakamlar olabilir. Ama en fazla iki aya kalmaz, her şey düzelecek can dostum. Minicik ufacık bir haberim var. Sevinçli bir haberin ama e, bu hayallerinin, isteklerinin kapısını daha sonradan ayarlayacak. Aralayacak ama hani önce ufacık minicik bir haber gelecek, sonra her şey yoluna girecek. İsminde soy isminde O, Ö harfi geçen kişilere karşı dikkatli olmanda fayda var. Düşünmen gereken şeyler var o kişiyle ilgili. Sıkı tutman gereken konular var. Çok zor değil. Şans yanında, şans ardında ama şansı yakalayamadığını da net olarak söylüyor telvelerim. Oysa ki şans yanında ama sen şansı yakalayamıyorsun da göremiyorsun da can dostum. Şöyle fincan tabağını da seninle paylaşacağım. Ondan sonra bakıma devam edeceğim. Bu arada yeni bir dilek dileyebilirsin. Aklına gelen, unuttuğun bir şey varsa onu da söyleyebilirsin. Yolunda gitmeyen bazı şeylerim var. Bu yolunda gitmeyen şeylerin yüzünden endişelerin çıkmış. Sanki böyle e, çok belli etmesen de etrafında fırtınalar kopuyor. Sanki böyle hayatında sert rüzgarlar esiyor. Üst üste gelen şeyler var. Hani e, yüreğin kan ağlıyor denir ya, resmen öyle, yüreğin kan ağlıyor. Ama bu bugün, dün, yarından, yani üç günlük, beş günlük olay değil. Geçmişten gelen, geçmişten gelip seni huzursuz eden şeyler olduğunu görüyorum. Yani aslında bu bir konuda da değil. Aşk kırıklığı var. Aşkta hayal kırıklığı var. Parayla ilgili sıkıntılar var. Zor durumda kaldığını görüyorum. Hayatında belirsizlikler var.
Oysa ki sen daha net olmak istiyorsun. Hayatında açık, dürüst olmak istiyorsun. Ee, hani inanmalısın. Seni savunan, kol kanat geren insanlar olmasını istiyorsun ama böyle bir olgu henüz yaşamıyorsun. Oysa aşka da inanıyorsun. Aslında aşka çok da değer vermişsin ama bir ilişkinin aşkla yürüyeceğini savunsan da maalesef ki sadece aşkla yürümediğini görmüşsün. Böyle e, bazı özellikler aramalısın. Sadakat gibi, dürüstlük gibi, sevgi gibi. Aranızda sorunlar olmamalı, varsa da halletmelisiniz. Aklımdaki kişi kalbimdeki kişi olarak niyetlendiysen özellikle bu kişiyle yüz yüze gelme var. Ama böyle yüz yüze geldikten sonra bir tartışma mı desem, bir yüksek sesle konuşma mı desem, böyle bir olay yaşayabilirsiniz ama iki taraf içinde alttan almak değil, tam tersine ne konuşulması gerekiyorsa konuşulmalı. İçinde kalan öfke boşaltılmalı. Bilinmeyenler bilinene dönmeli can dostum. Fincan tabağının e, tam ortasında göz çıkmış ama bu nazar değil. Göz böyle adeta parlıyor. Göz bebeği bile seçiliyor. Öncelikle göz görmek hayırdır. Göz görmek önemlidir. E, göz görmek fal sahibinin kendine olan güveninin artacağını işaret eder. Kendine olan inancının e, yükseleceğini ve bununla beraber içinde bulunduğu sıkıntılardan kurtulacağını, sıkıntılarını geride bırakacağını gösterir. Ama bununla beraber geri planda kalmış, kendini gizlemiş sinsi düşmanların da var ve daha da yenileriyle karşılaşabilirsin. Ama sen hepsini aşabilirsin. Hepsini aşacak kendinde o gücü bulabilirsin. Yani öyle bir güç var ki bu güç seni her zaman koruyacak, kollayacak bir güç olacak. Öfkelisin ama bir o kadar da kıskançsın, özlemişsin, kafa karışıklığın, yürek yaralılığın, e, aşk hayatında zorlu bir süreçten geçtiğini görüyorum.
Fakat senin bakımında, senin falında, sen ve sevdiğin haricinde başka kişilerde çıkmış. Sanki böyle ilişkide her kafadan ses var. Sanki böyle ilişkide e, özellikle başkalarının etkisi, olumsuz etkisi var. Önce sen, sonra sevdiğin kişi. İlişkide kulaklarınızı çevrenize, söylenenlere tıkamalısınız. Bir kadın var hayatında. Bu kadın üçüncü kişi de olsa, bu kadın annesi, ablası da olsa fark etmiyor. Bu kadın her kimse, aklındaki kişi, kalbindeki kişi, sevdiğin kişi bu kadının etkisinde kalıyor. Onun için bu kadının enerji bağını kestirmen gerekiyor. Gelecekle ilgili planlar yapmak istiyorsun. Aslında aklından da bir sürü fikirler geçiyor ama bir türlü toparlanmıyor. Yani ciddi konular, ikili ilişkiler, evlilik meseleleri arasında her daim huzursuzluk çıkıyor. Aklındaki kişi, kalbindeki kişi şu anda bazı sorunların etkisinde kalmış ve hala bu etkiden kurtulmuş değil. Ona karşı daha yakın, ona karşı daha anlayışlı, ona karşı daha hoşgörülü olmalı ve bu süreci, yani bu hoşgörüyü bir süre daha sürdürmelisin. Samimiyet istiyor. İkili ilişkide samimi olunursa ilişkide duyduğunuz karşılıklı hisler, özlemler, konuşmalar bu ilişkiyi toplayabilir. Olumlu yaklaşımlarla beraber bazı var olan sorunlar çözülebilir. Dua okumalısın. Bol dua etmelisin. Çünkü böyle falında harfler çıkmış. Sanki böyle Arapça harfler, dualar okumanı, dualarla hareket etmen gerektiğini, e, sevgiyi de, ilgiyi de, aşkı da, o kişiyi de dualarla geri kazanacağını gösteriyor. Üç rakamı senin için önemli. Bu üç ayın üçü, on üçü, yirmi üçü ya da üç geçen bir dönemde yıldızlarının arasında oluşacak olumlu açı sana büyük bir mutluluk vaat ediyor. Ve bu üçlü rakamlara sadece sabırla bekleyip dikkat etmelisin.
Endişelerin var ama e, içine kapanmaman gerektiğini de, özellikle yeri geldiğinde, zamanı geldiğinde kendini kolay ifade etmen gerektiğini söylüyor telvelerim. Hangi konuda çaba sarf ediyorsan, uğraşıyorsan o konu sana mutluluk geri getirecek. Sen hissettiklerini yansıtmaktan korkma. Adında veya soyadında Edirne'nin E'si, Konya'nın K'si geçen bir kişiden hızlıca bir girişim haberi, bir girişimde bulunacak. O kişiyle beraber ya birleşeceksiniz ya anlaşacaksınız, mutluluk vaat ediyor. Aşk da olsa iş de olsa mutluluk getirecek. Yani güzel bir kader çizgisindesin ve bu çizgide de doğru yol alıyorsun. Verimli bir dönemden geçiyorsun. Çalışma, kariyer, iş alanında verimli bir dönem içerisinde olumlu gelişmeler e, yansıyacak. Aslında olumlu gelişmeler hayatının geneline yansıyacak. Yani e, hem işte hem aşkta enerji hissedeceksin. Böyle her konuda yıldızın farklı farklı parlayacak. Moralini bozma. Her şey yoluna girecek. Özellikle inanılmaz güzel bir dört yapraklı yoncan çıkmış. Bu da umulmadık, beklenmedik güzellikleri yaşayacağını gösteriyor. İnşallah şansın da kısmetin de açık olacak. İnşallah hayal ettiğin ne varsa gerçek olacak. yedi yüz yetmiş yedi mucizesiyle aldım, kabul ettim dediğin tüm güzellikler senin olsun. Rabbim yar ve yardımcın olsun. Tekrardan günaydın, gününüz aydın olsun. Falımı, yorumumu buraya kadar izleyen, takip eden gönül dostlarım. Akşam on yedi sıfır sıfırda yayındayız. Sıra sizde. Emeğe saygı diyoruz, keşfet diyoruz. Keşfete düşmek için beğen, yorum yap, paylaş diyoruz. Ve kanalımız için çok önemli olduğunu unutmuyoruz. Şimdilik hoşça kalın, dostça kalın. Kendinize iyi bakın.